Ne mektup ne de telefon açıp seni çok özledim diyemem bir daha. Bir ışık tut benim yanmaz ışık, biliyorsun anne kafam hep karışık. Ne mektup ne de telefon açıp seni çok özledim diyemem bir daha. Bir ışık tut benim yanmaz ışık, biliyorsun anne kafam hep karışık. Ne mektup ne de telefon açıp seni çok özledim diyemem bir daha. Seni son kez öpmek isterim ah. Anne gel böyle otur yanıma. Beni yollamadılar ki sana. Bu hapishanede bugün ben yokum. Çöktü şimdi çok üstüme, geldi şimdi çok üstüme. Yine dört duvar yeni keşkeler, geri gelmiyor vakit geçmeden. Kaç o fitnede ölen annen olsa bile gitme der. İçimizde vardı çok işveren, içimizde artı çok göt veren.
Biri değil bini topla ve kes. Dileğim bugün oldu bu kez. Bana intikam oldu dost. Kovalar onu her gün hırs. Gece yorgun gündüz fest. Koridorlar avlu flex. Monitörler bağırır ex. Savaşırsak fark etmez. Savaşırsak fark etmez.
Bir ışık tut benim yanmaz ışık, biliyorsun anne kafam hep karışık. Ne mektup ne de telefon açıp seni çok özledim diyemem bir daha. Bir ışık tut benim yanmaz ışık, biliyorsun anne kafam hep karışık. Ne mektup ne de telefon açıp seni çok özledim diyemem bir daha. Seni son kez öpmek isterim ah. Anne gel böyle otur yanıma. Beni yollamadılar ki sana. Bu hapishanede bugün ben yokum.